Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer de karşınızda görmüş olduğunuz Skoda Kamiq. Bu Skoda Kamiq 2023 model son üretim şekli ve premium paket, yani en dolusu. Sadece opsiyonlar yok, opsiyonlar eksik. Skoda birçok şey opsiyon geliyor aynı zamanda ama dolu paket olarak da gayet de yeterli donanımı var aracın. Şöyle ufak tefek detaylarından başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi ikili bir far grubumuz var. Bunlar en düşük paketten itibaren led geliyor. Ama adaptif ledler opsiyon olarak alınabiliyor. Şurada gündüz farlarımız yanıyor, gündüz ledlerimiz. Şurada halojen sinyalimiz var. Yine altta normal led kısa ve uzunlarımız var. Şöyle panjura gelecek olursak panjur şu şekilde. Şurada bir radar yerimiz var. Adaptif hız sabitleyici bu arabada yok. O opsiyon olarak alınıyor ama yeri burası. Şöyle altta şu çıtamız var. Bu işte bu arabanın SUV, yani crossover B sınıfı bir SUV olduğunu gösteren, tamamlayan bir özellik. Gördüğünüz gibi şu sensörleri göstereyim. Önde de 4 tane sensörümüz var. Önde de bir park sensörü var. Arkada da var. Önüne ve arkasına hakim olmuş oluyorsunuz arabanın bu sayede. Şu ortada böyle güzel bir çizgimiz var. Ön tarafta. Bu içeriden de görünüyor sürüş esnasında şu ortadaki çıkıntı. Ve bayağı güzel gösteriyor. Bayağı hoş duruyor kullanırken. Şöyle yan tarafına doğru geçecek olursak, yandan baktığımızda şöyle lastiklere bakalım. Lastikler standart 205 55 17 olarak geliyor. Jant tasarımı, kolları falan çok hoşuma gitti benim. Güzel. Burası bayağı bir geniş. Büyük 5 parmağım rahat bir şekilde sığıyor. Bu araba bayağı konforlu. Sürüşte zaten bahsedeceğiz. Otomatik katlanır yan aynalarımız var. Bu premium olduğu için ve anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma var arabada. Üstte de şöyle tavan raylarımız var. Krom kaplı geliyor. Eğer cam tavan opsiyonunu alırsanız onlar siyah piyano black şeklinde geliyor. Yine yan tarafta altta şu marşpiyerlerin orada da çıtalarımız var. Bu da yine B SUV olduğunu gösteren, tamamlayan detaylardan biri. Anahtarsız giriş çalıştırmanın kilitleme özelliğini ve aynanın katlanmasını şöyle göstereyim size. Şöyle dokunuyorum.
Gördüğünüz gibi kapandı. Bu arada yanda şunu da değinmeden geçemeyeceğim. Şu detay çok güzel görünüyor. Önden onu göstereyim. Şu gündüz ledleri şurada çıta devam ediyor. Bu güzel bir detay. Ve şu ön gündüz ledlerinden çıkan bir yan omuz çizgisi var. Şöyle arkaya kadar, arka stoplara kadar bağlanıyor kesintisiz bir şekilde. Bu çok hoşuma gitti. Çok güzel bir görüntüsü var. Şöyle C sütunumuzun tasarımı bayağı hoş, güzel, böyle bumerang gibi. Kelebek camı bayağı ferahlık katıyor araca. Arkaya devam edecek olursak arkadan da görüntüsü şu şekilde aracın. Arkadan baktığınızda biraz daha station wagon gibi görünüyor. Çok yüksek boyutlu bir araba olmadığı için ama ben gayet tasarımını beğendim. Güzel görünüyor. Şöyle anahtarı elime alıp da size anahtarı da göstereyim. Anahtarı şöyle klasik bir Skoda anahtarı. Gördüğünüz gibi. Şimdi dinamik kayar ledlerimiz var arkada. Bunun için kumandanın kapıları açayım ve görün. Şu şekilde yanıyor. Şuralarda normalde full led yanıyor. Arka stoplarımız da led bu arabada. Arka camımız böyle gayet büyük ve güzel böyle bir spoiler'ı var. Gördüğünüz gibi. Burada Kamiq yazımız yer alıyor. Skoda yazımız bu şekilde, logo değil de yazı şeklinde geliyor. Artık arabada bu şekilde. Bagajımızı açalım. Bagajımızı elle açıyoruz. Otomatik bir bagaj yok. Ama opsiyon olarak elektrikli bagaj alınabiliyor bu arabada da. Bu da bir opsiyonlardan biri. Şöyle bagajımız 400 litre. Her tarafında kancalar var. Böyle ufak tefek gözler var. Gördüğünüz gibi detaylar falan var. Şurada bir lambamız var. Simply Clever detayları olarak normalde bu arabalarda şurada elle alınabilen, fener halinde kullanılabilen bir LED lamba geliyor mu? Bu arabada bu yok. Gördüğünüz gibi bu otokoltuğu bağlarsanız tap bağlantı yerleri de burada yer alıyor. Burada da yine daha büyükçe bir göz var. Altta da normal tekerleğimiz var. Tekerleğimiz biraz daha küçük boyutlarda. Yer tasarrufu steplerden ve bütün gerekli malzeme de ortasında yer alıyor. Şöyle bir tutamağımız var burada. Buradan çekip bu şekilde kapatabiliyorsunuz. Kolay bir şekilde kapanıyor gördüğünüz gibi. Evet, arkada da yine altta güzel çıtalarımız var. Bunlar da yine böyle hem sportiflik katmış hem sıvı olduğunu tamamlayan nitelikte devam ediyor bu şekilde. Şimdi kapılar açık olduğu için bir benzin kapağını da göstereyim size. Benzin kapağında böyle bir detay var. Şunu alıyorum. Bu hem buz kazıma özelliği olan hem lastik derinlik ölçüsünü alabileceğiniz güzel bir parça var burada bu şekilde koyulmuş. Şurada gördüğünüz gibi depo kapağımız yer alıyor. Dış detaylarımız bu şekildeydi. Hadi şimdi arabanın arka tarafına geçelim. Arka yaşam alanından da size bahsedeyim. Şurada gördüğünüz gibi yine sensörlerimizin olduğu yuva var. Balık sırtı antenimiz burada yer alıyor bu şekilde. Ve arka tarafa doğru geçiyorum. Evet, arkalarda şu üstler sert plastik. Şurada 8 hoparlörlü bir müzik, hatta 9 hoparlörlü bir müzik sistemimiz var. Bu gayet güzel çalışıyor. Şuralar yine sert ama böyle hoş bir malzeme. Şuralar kumaş. Kolunuzu yasladığınız yerler ve yumuşak. 4 cam otomatik bu arabada ve burada güzel büyük kapı ceplerimiz var. Aynı zamanda koltuk arkasında da ceplerimiz var. Arka taraftaki saklama gözleri bakınca epey bir yer var aslında gördüğünüz gibi. Koltuklarımız çok güzel kumaş. İnce detaylarında nubuk gerileri kumaş. Bayağı iyi bunlar ve bayağı güzel hissettiriyorlar ve rahatlar.
Yanal destekleri falan güzel bu koltukların. Burada gördüğünüz gibi otokoltuğu bağlantıları var, isofix bağlantıları. Ama bunlar kapak olduğu için kaybolma riski olan şeyler ne yazık ki. Kemerlerde şöyle bir detay var. Koltuklar 40'a 60 oranında yatıyor ve kemerleri buraya bu şekilde takarak şöyle yatırabiliyorsunuz. Bu çok güzel, rahat. Kemerler sıkışmıyor böylece ve işiniz bittiğinde tekrar böyle yapıyorsunuz. 3 tane de kafalık var arka tarafta. Şöyle içine geçiyorum. Evet, içine geçtiğimde burada havalandırma menfezlerimiz var. Arka tarafı da besleyen. Bu gayet güzel. Arka tarafında ısınmasını soğumasını sağlıyor ve burada normalde opsiyon olarak alınabilen ama bunda yine olmayan Type-C çıkışları oluyor. Bunda yok dediğim gibi. Şöyle arkada tavanda gördüğünüz gibi LED aydınlatma var. Önde ve arkada arabanın iç aydınlatmalarında LED kullanılmış. Bu güzel olmuş. Güzel bir algısı oluyor. LED her zaman, beyaz LED her zaman arabayı daha şık gösteriyor. Şöyle kol dayamaya geçmek istiyorum. Kol dayamayı şuradan şöyle tutup açabiliyorsunuz. Kol dayama gayet büyük bir kol dayama var ve burada iki tane bardaklı var içinde. Süngeri yumuşak. Böyle kolunuzu yasladığınız zaman gayet rahat oturabiliyorsunuz ve açısı, durduğu açı çok güzel, ideal. İşte oturum pozisyonu olarak diz mesafem gördüğünüz gibi yani yaklaşık bir karış diz mesafesi var. Kafamda da yine yaklaşık diz mesafeme yakın, belki bir parmak daha kısa, bir karıştan bir parmak daha kısa bir alan var. Bunun etkisi tabii mesela şurada şöyle buraya doğru yükselen yine tavan. Burada bir alçalmış, buradan sonrası yükselmiş. Bu değişik bir tasarım yapmışlar burada. 4 tane tutamağımız yer alıyor arabada. Burada askı aparatlarımız var köşelerde. Ayarlı emniyet kemeri mandallarımız burada yer alıyor. Arka taraftan böyle arkadaşlar. Şimdi gelin ön tarafa geçelim. Ön tarafa gelecek olsak üstler biraz daha yumuşak. Arkalar kadar sert değil. Biraz daha yumuşak bir malzemeden yapılmış. Şu kapı kolları çok güzel görünüyor bu arada. Böyle elinden tutarmış gibi birisini böyle tutup çekesiniz geliyor. Yine buralar sert, arkalar gibi. Burada pek fark yok. Buralar yine kumaş kaplama. 4 cam otomatiğimizin tuşları burada yer alıyor. Aynı ayar düğmelerimiz burada. Yine aynaları manuel kapatabiliyorsunuz. Isıtmaları buradan açabiliyorsunuz. Onun dışında içine geçecek olursak içinde şu şeyler çok hoşuma gitti. Böyle bir çıkıntı halinde duruyorlar burada. Kapı oturduğu zaman böyle direkt kapı bunun şekline göre oturuyor. Güzel de görünüyor. Devam ediyor yani böyle kesintisiz bir şekilde, öyle bir görüntüsü var. Önde de koltuklarımız bu şekilde. Yine şu köşeler beyaz kısımlar nubuk, gerisi kumaş ve yanal destekleri gayet iyi görünüyor. Direksiyonumuz yeni tip olanlardan, iki kollu olarak gelen direksiyonlardan. Bu 2020'de 3 kolluydu. Makyaj sonrası 2022'den itibaren iki kolluya geçti. Otomatik far, otomatik sileceğimiz var arabada. Hız sabitleyicimiz buradan ayarlanıyor. Önde hayalet ekranımız var bu şekilde. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Birçok farklı versiyon var. En azından 5 adet görsel değişim var. İstediğinizi seçip kullanabiliyorsunuz. Önde böyle yine 8'den biraz daha büyük bir ekranımız var. Bu Elite'de de standart geliyor. Şöyle bunda da içine geçiyorum. Evet, içeriden de bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi burada dijital klimamız var. Çift yönlü ayarlanabiliyor. Burada kötü olan şey derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Otomatiğini ayarlayabiliyorsunuz. Kapatabiliyorsunuz. Fakat fan hızını ayarlayamıyorsunuz. Fan hızını mecburen ekrandan ayarlamanız gerekiyor. Ya buradan menüye basıyorsunuz. O ekran direkt açılıyor. Ya da ekran üzerindeki klima menüsünden girebiliyorsunuz. Ama tabii dijitalleşen dünyada her şey dijitalleşiyor. Her şey dokunmatik hale geliyor. Yine bunlar da yine iyi. Bazı arabalarda komple her şey ekrandan ayarlanıyor. Yine müzik sisteminde en azından fiziksel olarak dokunmatik olan tuşlar var. Aynı zamanda ses açma kapama düğmesi burada mekanik ve kapatıp açabiliyorsunuz. Buradan bu güzel olmuş. Anlık olarak müdahale edebiliyorsunuz. Menüde uğraşmıyorsunuz, kaybolmuyorsunuz ya da Araba kullanırken dikkatinizi dağıtmıyorsunuz bu şekilde. Şurada opsiyon olarak normalde kablosuz şarj geliyor. Bu arabada yine opsiyon olmadığı için normal bir göz var. Şu tarafta start stop'un tuşu. Park sensörünü devreye alabildiğiniz bir tuş var. Kol dayamamız var şu şekilde. Kol dayamamız ileri geri hareket edebiliyor ama yukarı aşağı ayarı yok. Direkt kapak olarak var. Kol dayamanın içinde. Çok da büyük değil ama yine biraz derin bir göz var. Çakmağımız gördüğünüz gibi burada yer alıyor. Çakmaklığımız. İki tane bardaklık var. Birinin altında böyle vakumlu şeyler var. Böylece gördüğünüz gibi bu şekilde kapağı açıp kapatabiliyorsunuz bir şeylerin. Elinize almıyorsunuz. Tek elle bunu çözüyorsunuz. Bu Skoda'nın Simply Clever'larından biri. Gayet güzel düşünülmüş. Üst döşeme bakacak olursak ön torpidoya buralar gayet yumuşak. Güzel bir yapısı var. Dokusu çok güzel. Yumuşaklığı çok güzel. Bayağı da yumuşak. Şöyle bayağı parmağınız içe giriyor. Tabii şöyle bir çizgi var baştan sona giden. Bu arada bu şuralarda ambiyans ışıklarımız yer alıyor. Çok da güzel görünüyor geceleri. Kırmızı ve beyaz tonlarda yanıyor. Şurası böyle yine dokulu, böyle fırçalanmış alüminyum dokusunda bir parça. Menfezlerimiz burada yer alıyor. Kilit açma kapama tuşlarımız, dörtlü flaşör tuşlarımız burada yer alıyor. Vites topuzumuz gayet şık ve güzel. Gördüğünüz gibi. Yine Simply Clever detaylarından şunu görünce unutmayın. Şurada bir kartlık gibi bir şey var. Biletlik, kartlık diye geçen. Buraya sıkıştırabiliyorsunuz. Güzel oluyor. Aynalarımız var fakat aydınlatmamız yok. Gördüğünüz gibi sağ tarafta da yok. Torpidoya gelecek olursak torpido da şu şekilde. Bu lüks algısını yaratan bir detay. Direkt düşmüyor. Güzel hissettiriyor. Yavaş yavaş açılıyor böyle kontrollü bir şekilde. İçinde yine böyle bayağı bir alan var. Bayağı bir genişlik var aslında. Şöyle bir detaylar da var Skoda ile beraber gelen. Bunu bardakın oraya sıkıştırabiliyorsunuz. Telefon, bozuk para, anahtar koyabiliyorsunuz yine bu şekilde. Çünkü arabamızda biliyorsunuz anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma var. Kendi kendine kararan iç dikiz aynamız var. Aynı zamanda sol aynamız da kendi kendine kararabiliyor. Bu güzel bir detay olmuş. Sürüşe geçmeden önce <coughs> arabamıza bir can verelim. Çalışırken çalışma anını ve ekranları falan göstereyim size şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi öndeki ekranımızda ben daha bu klasik tipi kullanıyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Bunun daha sportif, tek ortada büyük kadranlı olanları var. Honda Civic'lerin FD6 kasalarındakine benziyor birazcık orta kısmı. Çok böyle minimalist olan, sadece hızı gösteren halleri var. Gece kullanım için belki göz yormasın diye olabilir. Orta ekranımızda bir sürü şey var. Gördüğünüz gibi özellikler var. Burada bir sürü ayar yapabiliyorsunuz. Bunları kurcalayarak birçok yere girebiliyorsunuz. Araçla ilgili de birçok ayar buradan yapabiliyorsunuz. Tüketim verilerini buradan okuyabiliyorsunuz. Radyosu var. Klima tuşu dediğim gibi klima tuşundan veya buradaki klimadan bazı ekstra ayarları yapabiliyorsunuz. Air Care'i etkinleştirelim ki daha temiz bir hava versin içeriye. Şimdi bu motor 1.0 motor. Gördüğünüz gibi herhangi bir sesi yok. Çok güzel aslında ama şöyle bir detay var. Birazcık sarsıntılı çalışıyor. Üst silindirli bir motor ve biraz sarsıntılı çalışıyor. Şu an koltukta o sarsıntıyı oturduğum yerden hissedebiliyorum. Kapıyı açtığımızda kapıdan bakabilir miyiz o sarsıntıya?
Kapıda bir sarsıntı hissedilmiyor. Mesela Clio'ların 1.0'ında kapı da biraz sarsılıyordu. O kapıda falan hissediyordunuz o sarsıntıyı. Bunda oturduğunuz koltukta hafif bir sarsıntı, titreşim var. Yok değil ama çok rahatsız edici değil. Zaten giderken o sarsıntıyı hiç hissetmiyorsunuz. Durduğunuz zaman genelde oluyor sadece. Tabii çift kavramalı DSG, 7 ileri DSG şanzıman var. Klasik Volkswagen grubunun kullandığı bir şanzıman. 1.0 motorda uyumu gayet iyi. Bayağı da güzel ivmeleniyor, güzel oluyor. Ben beğendim genel olarak. Burada detay olarak bir gözlüklüğümüz var. Büyükçe bir gözlüklüğümüz var. Bu güzel olmuş. İçi böyle altında yumuşak böyle bir deriye benzer bir malzeme var. Burada SOS tuşumuz var. Acil durumlarda kullanmamız için yapılmış. Evet, arabanın iç detaylarından da böyleydi arkadaşlar. Gelin artık sürüşte buluşalım. Evet, arabanın içinden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an Skoda Kamiq'in içinde seyahat ediyorum sakin sakin. Sürüş detaylarında burada işte arabanın içinde de anlattığım gibi çift kol direksiyon var. Kemikli, sert, güzel bir direksiyon. Dışı deri, güzel bir direksiyon bu. Önümüzde hayat ekrandan yolla ilgili tüm detayları takip edebiliyoruz. Güzel oluyor. Buradaki ekran bu şekilde görünüyor sürüş esnasında. Şu an güneş vuruyor mesela. Güneş de çok engellemiyor görüşü. Evet, bu araba 1.0 motorlu 110 beygir, 200 Nm torku olan bir araba. Sıfırdan 100 hızlanması buna rağmen 10.2 saniye, gayet iddialı. Bunun bu şekilde olmasının en büyük sebebi araba hafif. 1200 kilogram bir araba. O yüzden de bu motor gayet güzel götürüyor. Bunun 1.5 TSI'yi da var. Fakat gerek yok bence. 150 beygir o da. Ama gayet güzel götürüyor. Gayet böyle ivmelenmesi çok güzel oluyor. Ya o daha fazla yakıt tüketecek bir motora gerek yok bence. Hem vergi avantajı hem de az tüketme potansiyeli olan bir motor bu. 3 silindirli, turbo beslemeli. Şöyle hatta şurada kenara çekip bir 0-100 yapayım ben size. Yeri gelmişken düz bir yol hem. Şöyle durdum. 1, 2, 3. Sesi çok güzel ya. Üst silindirin sesi gerçekten çok güzel. 100. Evet, video süresini hesaplar size yazarım altta. Bence çok güzel ivmelendi. Sesi de çok güzel. Motor tınısını da çok sevdim aslında. Canlı, böyle istekli bir motor. Bir de ilk kalkışlarda birazcık yavaş kalkıyor. Biraz şanzıman geç kavruyor, geç götürüyor. Sonrasında hiç sorun yok. Sonrasında çok hızlı bir şekilde tak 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 gidiyor. Ama ilk kalkış biraz hantal kalıyor benim görüşüm. Şu an mesela 75'le gidiyoruz. Biraz hızlanalım. Motor sesi böyle 4000 devirlere falan çıkmadığı sürece pek gelmiyor zaten. Onda da gelse de çok az geliyor. Belli bir seviyeyi aşmıyor. Rüzgar sesi de öyle bu arabada. Yani 100-110 kilometrelere kadar rüzgar sesi almıyorsunuz. 110'dan sonra almaya başladığınız rüzgar sesi de çok sizi rahatsız edecek boyuta da gelmiyor. Yani belli bir seviyede kalıyor her daim. Şöyle yokuş yukarı çıkıyoruz. Bakın mesela 1.0 motor yokuş yukarı Çok da güzel ivmeleniyor. Bayağı, bayağı yokuş burası mesela. Birçok araba bayılır burada, vites küçültür. Bu vites arttıra arttıra çıkıyorum ben burada. Böyle inanılmaz da bağırttırmıyorum yani 4-5 bin devirlere çevirmiyorum çıkarken. Yakıt tüketimi konusunda araba gerçekten iddialı. Ben hani biraz test videosu çektiğim için İstanbul trafiği biraz test videosu biraz zorladım. Ha 7,5 litre görünüyor. 111 kilometre, 112 kilometrenin ortalaması. Ama bu üst değerler yani buralara en maksimum çıkacağınız yerler diyebilirim burası için. Normalde 6,5 litre civarında gezersiniz. Dikkat ederseniz 5 litrelere kadar düşürürsünüz bu arabada. Uzun yolda tabii. Şehir içinde de yine 6-6,5 litreyle gezebilirsiniz dikkat ederseniz böyle. Ama böyle canlı bir motor bastığımda basasınız geliyor. Bastığımda güzel gidiyor. Şimdi bunu da yaşamak, bunu da yapmak istiyorsunuz. Ne yalan söyleyeyim. Tüketim verilerinden bahsettim. Yol tutuşuna geleyim. Yol tutuşu araba. Şimdi konforla beraber anlatayım. Konforlu bir araba. Süspansiyonları yumuşak ayarlanmış. Normalde SUV, hani SUV olarak geçtiği için, daha doğrusu crossover, SUV'ye kayan bir crossover olduğu için araba aslında biraz sert olur ki yana yatmalar azalsın böyle arabalarda, ama bu arabada bunu yapmamışlar. Bu arabada yumuşak süspansiyon kullanmışlar. Bu bayağı konforlu olmasını sağlamış. Ama virajlarda biraz yatıyor. Bu da dezavantaj ama bu yatmasından sebep tehlikeli bir duruma mahal vermiyor. Evet, yatıyor biraz ama güzel de tutuyor. Zaten üzerinde güzel de lastikler var. Continental'ler var bunda. Eco Contact 6'lar var. Güzel lastiktir. Zaten yolda tutan bir lastiktir. Şu an mesela lastik yuvarlanma sesi de yol sesi de almıyor araba. Şu an biraz rüzgar sesi alıyor. 90'la gidiyor ama bunun biraz sebebi de hafiften de rüzgar da var. Burası biraz rüzgar alan bir yer. Geçtiğim yer. Direksiyonun manevraları güzel. Direkt bir direksiyonu var aslında böyle. Yaptığınız şeylere çok hızlı tepki veriyor. Zaten turu da az böyle. Sportif bir direksiyonu var yani aracın aslında. Ve bakın böyle yaptığınız müdahale hemen anında kafayı oraya atıyor. Arabanın kendisi dinamik. Direksiyon tepkileri de dinamik. Aslında çok güzel. İşte bir yana yatması olmasa çok daha iyi gider. Çok daha iyi hissettirirmiş bu araba. Bunları paylaşırken tabii şundan da bahsetmem lazım. Arka tarafta torsiyon var bu arabada. Bağımsız süspansiyon değil. Ama ona rağmen işte dağıtmıyor. Böyle tak tuk vurmuyor. Ses yapmıyor. Amortisör çalışma sesleri bu eşiklerde gelmiyor. Bunların hep artı olarak söyleyebilirim. Şöyle yukarı doğru çıkmaya devam edelim. Bakın çok güzel ivmeleniyor. Bakın yine dik bir yokuş çıkıyorum gördüğünüz gibi. Sesi çok güzel ya. Sesi efsane yani. Ben çok sevdim, beğendim sesini. Arabanın görüş açıları gerçekten güzel. Şu ayna, soldaki ayna, işte sağdaki ayna da öyle. Hani üstten alttan şekli itibariyle çok böyle kör nokta bırakmıyor. Bu alt sütunları biraz kalın ama böyle çok büyük kör nokta oluşturmuyor. Çok güvensiz hissettirmiyor. O konuda bir sıkıntı yaşamadım kullanırken. Bu motor kaputunun ortasındaki çıkıntı güzel hissettiriyor. Güzel gösteriyor böyle. Kendinizi iyi hissediyorsunuz. Altınızdaki arabanın güçlü bir araba olduğunu hissettiriyor size. Arabada trim sesleri yok tabi. Araba 32.400 kilometrede. Dolayısıyla trim sesi olmaması da normal aslında ama yani böyle trim sesi çıkartabilecek gibi de değil çok fazla zaten. Ya tok bir araba. Güzel böyle. Hani şuraları yumuşak. Şuraları bayağı yumuşak. Şu kapı kolları çok güzel. Hadi gel beni aç diyor. Gel beni tut diyor. Gerçekten güzel görünüyor. Arabada 9 tane, saydığım kadarıyla 9 tane hoparlör var. Eğer yani şu hoparlörle beraber ortadaki.
Güzel bir ses sistemi var. Yani bir markalı bir ses sistemi değil ama güzel ses veriyor. Koltukları gayet rahat arabanın. Evet arkadaşlar, Skoda Kamiq'ten de böyleydi. Yine başka bir video görüşmek üzere arkadaşlar. Yorum yaparsanız sevinirim. Videoyu beğenirseniz, beni takip ederseniz çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Her türlü aklınıza takılan soruları veya önerilerinizi yazabilirsiniz. Hızlı bir şekilde cevaplandırmaya çalışıyorum. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.